Evet değerli arkadaşlar, selamünaleyküm. İyi dersler. Temel Dînî Bilgiler dersimizde olumsuz tutum ve davranışlar konusunda e, hırsızlık konusu ile ilgili konuşalım biraz. En son haset, suizan onlar üzerinde durmuştuk. İftira üzerinde, yalan üzerinde. Bir önceki dersimizde yani. Şimdi burada e, hırsızlık kelime olarak çok yabancısı olduğumuz bir kelime değil zaten. Önemli olan bizim için hırsızlığın dinimiz tarafından e, yasaklanmış bir şey olduğunu, hoş bakmadığını, bunun cezasının da çok e, şiddetli olduğunu e, bilmek, hatırlatmak buradaki gayemiz. E, kitaptaki tarife göre hepimizin bildiği, e, ekranda da görüyorsunuz. Bir kimsenin kendisine ait olmayan bir pal, e, malı, parayı ya da eşyayı e, başka birisine ait tabii ki bu, sahibinin izni ve haberi olmadan almak, kendine mal etmek, sahiplenmek, e, bu hırsızlıktır. Hırsızlık aslında bütün toplumlarda, ilkel toplumlarda bile yasaklanmıştır. Sadece hırsızlık yapan kişi kendi yaptığını belki doğru olarak savunabilir, mazeret üretebilir. Ama malı çalınan ya da e, hırsızla muhatap olan, hırsızlığın yapmış olduğu eylemi e, herkes kesinlikle doğru bulmaz. Herkes yanlış bulur. Onun için <clears throat> e, toplumlardan topluma hırsızlığın cezası değişmiştir ama İslam'daki cezası e, ayet-i kerimedeki ifadeye göre Es-sâriku ve-sârikatu fakta'u eydihuma, yani hırsızlık yapan kadın ve hırsızlık yapan erkek eğer bu hırsızlığı hiçbir e, gerekçesi olmadığı halde, mesela hani olur ya, açlıktan ölmek üzeredir, başka çaresi kalmamıştır. E, hiçbir gerekçesi yokken sırf hırsızlık olsun, e, yani hırsızlığı alışkanlık haline getirmiştir, başkasının hakkını almak için meslek haline getirmiştir. Bunun cezası, cezası e, hangi eliyle hırsızlık yaptıysa o elin kesilmesidir. Tabii ki cezanın ağır olması, cezanın şiddetli olması e, o işlenen suçun terk edilmesine sebep olur. Bu sebeple e, dinimizdeki bu e, cezanın belki bize baktığımızda çok ağır gelebilir yapılan e, şey ama İslam toplumlarında o sebeple e, hırsızlık neredeyse hiç yok denecek kadar e, az olmuştur. Veya çok dediğimiz gibi ciddi gerekçelere dayalıdır. O zaman da zaten belki bu ceza uygulanmamış olabilir.
Evet, israf konusuna gelecek olursak, israf da yine bu da hepimizin bildiği. Ee, şimdi burada tabii buna geçmeden önce gördüğünüz gibi e, hile yapmak, su ve elektrik, elektrik kaçak kullanmak, bunlar da toplumsal hırsızlıklar. Yani belki bunun cezası diğer e, hırsızlıktaki gibi olur mu olmaz mı orası tartışılır ama bu da hırsızlığın bir parçasıdır. Onun için bu tür e, bu tür hırsızlıklardan kaçınmak gerekir. Yani herkes elektriğin, kullandığı elektriğin, suyun parasını verirken e, sen eğer e, onu ücretsiz şey yaparsan, kullanırsan e, seksen milyon hakkına girmiş olursun. İn, yine inşaattaki kullanman gereken malzemeyi kullanman gerektiğinden daha az kullanırsan aynı şekilde yine bu da hırsızlıktır değerli arkadaşlar. Evet, israf ne diyor? İhtiyaçtan fazla tüketmek. Yani ihtiyacının haricinde gereksiz bir şekilde tüketimde bulunmak, harcamada bulunmak. Bu Türkçemizde savurganlık olarak ifade ediliyor. Ama tabii ki terimleri kullanılması gerektiği şekilde kullanmak. Yani savurganlık biraz daha böyle hani israftan daha basitmiş gibi bir anlam ifade edebilir bize. İsraf ise e, ayet-i kerimede yasaklanmış. Külü veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Yani gereksiz bir şekilde harcamayınız. Yani Müslüman her yapmış olduğu fiilde, eylemde ölçülü olmak zorunda. Yani bir kurala tabiiz biz. Bu dünyaya imtihan olmak için geldiysek arkadaşlar, tabi olmamız gereken kurallar vardır. Bu kuralları da Müslüman olan kişinin kesinlikle kabul etmekte tereddüt etmeyeceği Allah'ın emirleridir. Müslüman olmayanlar için, inanmayanlar için ya da inkarcılar için e, bu bağlayıcı olmayabilir. Bu da bizim konumuzun dışında ama bizler Müslüman olduğumuzu iddia ediyorsak veya bir insan ben Müslümanım, Allah'ım e, Müslümanım, Allah'ın kuluyum, Allah'ın emirlerine kulak veriyorum diyorsa e, elinden gayreti gelen gayreti göstererek e, her konuda ama her konuda Allah'ın yasakladıklarından kaçınıp emrettiklerini yapmaya çalışacaktır. İşte israfta da arkadaşlar e, ne yapması gerekiyor? Bir denge olması gerekiyor. Yani yemede, içmede, giyimde, kuşamda, sahip olduğumuz, olmak istediğimiz eşyalarda, markete gittiğimiz zaman harcadığımız parada vesaire neyse e, ölçülü olmak zorundayız. İsraf etmemek gerekir. Bunun için kitabımızın e, sayfalarının arasında güzel bir şey paylaşmışlar, hatırlayalım diye. Alışverişte e, olması gereken şeyi söylemiş. Diyor ki çıkmadan önce, yani herhangi bir alışveriş için e, alışveriş için evden çıkmadan önce bir ihtiyaç listesi yapmak.
Yani gereksiz harcamaların önüne geçmek için bu şarttır. Bir ihtiyaç listesi yaparız. İhtiyaç listesi e, bizi ne yapar arkadaşlar? Gereksiz harcama yapmamızın önüne geçmemizi sağlar. İsraftan kaçınmamızı sağlar. Evet. Mesela burada gördüğünüz gibi bakın. Yani ihtiyacından fazla e, makarna almış, değil mi? Ondan sonra onu yiyemediği için çöpe dökmek zorunda kalıyor. E, çöpe döküyor. E, tabii ki bu evde belki olmayabilir. Hani yediğinizi bırakırsınız, sonra daha sonra yerim dersiniz ama özellikle misafirliğe gitmişseniz veya işte herhangi bir restorana gittiğinizde, lokantaya gittiğinizde e, sizden arta kalan şeyleri, yiyecekleri kimse e, yemediği için onun için e, işte az almanız lazım. İşte lokantalarda da artık bu son zamanlarda duymaya başladık. Az çorba, az pilav, e, o şekilde e, almak. Evde de yine e, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yiyebileceğimiz kadar tabağımıza koymamız. Eğer ortak bir tabaktan yemiyorsak e, az almamız gerekir. Dolayısıyla e, kullandığımız her şeyde arkadaşlar ölçülü olmak zorundadır e, Müslüman. Evet, yani e, paramız olabilir, imkanımız olabilir. Fakat bu e, sahip olduğumuz e, para veya maddi imkan bize e, gücümüzün yettiğince alıp onu istediğimiz şekilde harcama hakkı vermez. Yani israf ettiğimiz zaman sadece kendimizi e, zarara sokmuş olmuyoruz. Yani biz bize dinimiz israf etmeyin çünkü israf ettiğiniz zaman siz zarara girersiniz demiyor ki. E, çünkü toplumda yaşıyoruz biz. Hatta komple bir dünyayı bir şey olarak düşünürsek, bir hane olarak, bir mahalle olarak, büyük bir e, köy olarak düşünürsek, bir e, işte şehir, insanların yap, yaşamış olduğu toplum mekan olarak düşünürsek, herkesin hakkı vardır güneşte, havada, suda, yiyecek malzemelerde. Bunu bütün insanlığın yararına, e, yani bunu yapmayan e, Batı toplumlarını görüyoruz, sömürge olanlara sadece e, her şeye kendilerine sahip olması gerektiğini düşünüyorlar ve büyük bir dengesizlik oluyor. Ama inanan insan, e, Allah'tan korkan, Allah'ın emirlerine kulak veren insan ekonomik dengeyi, e, toplumun, e, bütün toplumu ilgilendiren ekonomik dengeyi korumak zorundadır. Yani senin için çok önemsiz olan, fazla gibi görünen, çok rahatlıkla çöpe attığın şey dünyanın bir köşesindeki ya da kendi mahallendeki bir insan tarafından çok büyük bir ihtiyaç olarak görülebilir. O nedenle kontrollü harcamak, e, zamanımızı, tabii zaman da önemli, sağlık, e, sahip olduğumuz şeyler yani her şey e, dengeli bir şekilde harcanmalıdır, kontrollü harcanmalıdır. Dinimiz israfı yasaklamıştır. E, İsra suresinin yirmi dokuzuncu ayetinde arkadaşlar, Ve la tec'al yedeke mağluleten ila unukike diyor. Yani eli sıkı olma, büsbütün elin açıkta olmasın. Sonra ne olur? Kınanır ve çaresiz kalırsın diyor. Dengeli bakın. Yani eli sıkı olma, cimri olma ama büsbütün e, sınırsız bir şekilde de harcama. Yani insanlara yardım etmen gerektiği zaman e, cimrilik yapma, elini aç ama kendini harcarken de e, yani lüksten, israftan, gereksiz harcamadan kesinlikle kaçın. İşte Peygamberimizin biliyorsunuz ırmağın kenarında abdest almış olsanız bile o suyu gereğinden fazla kullanmak kesinlikle doğru değildir. Irmak akıp gidiyor ama işte insan eğer orada e, dengesiz bir şekilde bol miktarda e, harcarsa e, israf alışkanlığı olur. Yani burada tabii ki illa bu hadiste ırmak ifadesi geçiyor diye ırmağı ırmak olarak düşünmeyelim. Yani ırmak kadar akıp giden servetiniz, malınız, imkanınız olmuş olsa bile onu yine de kontrollü harcayın e, diye anlayabiliriz değerli arkadaşlar. Evet, zulüm kelimesini zaten yine bildiğimiz bir şey. İnsanlara hak etmedikleri e, herhangi bir şey yapmak, işte baskı gibi, şiddet gibi, eziyet gibi. Yine e, dinimizin zulüm tarifi, İnsanlar Allah'ın emirlerine itaatsizlik yaparlarsa, günaha girerlerse, ebedi hayatlarını tehlikeye attıkları için kendilerine zulmederler. En büyük zulüm de şirktir diyor mesela ayet-i kerimede. Yani insan şirk koşarak, Allah'a ortak koşarak e, asıl şükretmesi gerekene, asıl hamd etmesi gerekene, bütün e, bizim için nimetleri yaratan Allah'a itaat etmek gerekirken, onu tanımak, tanımak gerekirken şirk koşarak en büyük zulüm etmiş oluyoruz kendimize. Yine içki, kumar, zina gibi e, biraz sonra göreceğimiz zararlı alışkanlıklardan insanın bu alışkanlıkları yapması, bu da kendisine yapılan büyük bir zulümdür. Sadece kendisine de e, yapmakla kalmaz. Etrafına verdiği zarar da o insanların zulüm görmesine e, sebep olur arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de burada kitabımızda yazıyor. Zulüm kavramı diyor elli sekiz surede, elli sekiz tane surede iki yüz altmış altı ayette iki yüz seksen dokuz defa geçmektedir. Bu da zulmün e, kaçınılması gereken çok önemli bir e, davranış biçimi olduğunu, zararlı, e, olumsuz tutum ve davranışlardan olduğunu ifade etmesi bakımından çok geçmesi, Müslümanın şiddete sakınması gereken bir davranış olduğunu göstermesi bakımından önemli. Evet, değerli arkadaşlar, şimdi de Bu tabi zulümle ilgili burada ekranda gördüğünüz gibi güzel bir şey söylemiş. Mesela ne diyor? Ee, zina yapmak, iftira etmek, Allah'a ortak koşmak, ayetleri yalanlamak, ondan sonra içki içmek, değil mi? Bunlar davranışları zulüm olduğu gibi diyor. Kumar oynamak, günahlara tövbe etmek, namaz kılmak, mazeretsiz oruç tutmak, ibadetleri terk etmek de e, bunlar da zulümdür. Evet. Yani e, zulüm dediğimiz zaman bunlar anlaşılmalı. Günahlara tövbe etmeyen, günahına, e, günahından, kendi işlemiş olduğu günahından pişmanlık duyup tövbe etmeyen insan da kendi kendisine zulüm etmiş olur. Mazeretsiz, işte Ramazan ayındayız biliyorsunuz, oruç tutmayan bir insan kendisine yazık etmiş olur, zulüm etmiş olur. Allah'a isyan ettiğinden dolayı da o zulümü işlemiş olur. Evet, zararlı alışkanlıklardan arkadaşlar zarurat-ı hamse deniyor bakın. Bu önemli, kitabımızda da aynısı var. Yani beş tane biraz sonra göreceğiz. beş tane bakın şurada e, kaçınılması gereken, yani hamse beş demek Arapçada biliyorsunuz. beş zararlı alışkanlık. E, ya da beş e, tane korunması gereken şeyi ifade ediyor burada tabii ki. E, yani zarurat deyince zarar anlamında düşünmeyelim sadece. Yani Müslümanın korunması gereken e, şeyler. Neymiş bunlar? Canın korunması, aklın korunması, neslin korunması, malın korunması, dinin korunması. Arkadaşlar, kısa ve öz bir şekilde söylemek gerekirse bu zararlı alışkanlıkların terk edilmesindeki, terk edilmesinin istenmesindeki hikmet nedir? Herhangi bir zararı elimize aldığımızda bu zarardan kaçınmak bizim canımızın korunmasına, aklın korunmasına, neslin korunmasına, malın korunmasına ya da dinin korunmasına mutlaka e, fayda sağlayan bir şeydir. Yani biz o zararlı şeyden kaçınmakla bunları aslında korumuş oluyoruz. Mesela içki, alkol yasaklanmıştır. Niçin? Bakın canın korunması da ona bağlıdır. Yani içki içen bir insan direksiyona geçtiği zaman ya da elinde silahı e, varsa işte e, akli kontrolünü kaybettiğinden dolayı Allah muhafaza hiç istemediği bir hareketi yaparak en çok sevdiği bir insanın canına kıyabilir. Arabaya bindiği zaman direksiyon hakimiyetini tam sağlaması mümkün olmadığı için, kafa yerinde olmadığı için e, herhangi bir insana ya da bir arabaya çarparak ya da kendisi arabanın içindeki insanları tehlikeye atarak kendisini, kendisi olsa bile, yani başka kimse olmasa bile, e, çünkü kendi canı da ona emanettir. Yani bu can benimdir, istediğimi yaparım diyemiyorsun. E, dolayısıyla kendi canını da korunmak zorundasın. Onun için e, ne yapıyoruz? Alkolün e, kesinlikle ve kesinlikle dinimizce yasaklandığını görüyoruz.
Evet, neslin korunması için mesela zina yasaktır dinimize göre. E, niçin? Çünkü neslin korunması açısından önemlidir. Evet, bütün bu zararlı alışkanlıklar hep bunları içeriyor arkadaşlar. Bu beş e, zarurat hamse dediğimiz zaman bunları mutlaka bilelim. Eskiden beri hep sürekli üzerinde durulan şeylerdir bunlar. Eski e, medreselerde de, e, eğitim sisteminde de bunlar mutlaka fıkıh kitaplarında, ilmihal kitaplarında vardır. Zarurat-ı hamse diye bakın buraya güzel bir şekilde de en başa yazmış. Canın korunması, aklın korunması, neslin korunması, malın korunması ve dinin korunması şeklinde bunları bilmekte fayda var. Evet, şimdi burada mesela içki içmeyi örnek vermiş. Yasaklı madde kullanmak, yani uyuşturucu madde, artık yasaklı madde diye ifade etmiştir onu. Kumar oynamak, sigara ve tütün kullanmak, bunlar da zararlı alışkanlıklar. Dinimiz insanın ruh ve beden sağlığına zarar verecek her tür maddenin kullanılmasını, satılmasını ve buna aracı, aracılık edilmesini kesinlikle yasaklamıştır. Bu herkes tarafından kabul edilen bir şey. Yani sadece kullanmak değil, başkalarının kullanması için onu üretmek, temin etmek, satmak da hoş görülmeyen bir şeydir. Bazıları haramdır zaten. Mesela içki satmak, e, yani hadi sigara ve tütün için belki direkt olarak bunu söyleyemeyebiliriz ama e, işte kumarhane işletmek mesela, insanların kumar oynayacağı bir mekan e, işletmek aynı görülmüştür. Kumar oynamakla kumarhane işletmek aynı şeylerdir. İşte yasaklı madde kullanmakla yasaklı madde temin ederek insanların aklını, neslini, dinini, maneviyatını kaybetmesine e, sebep olmak kesinlikle dinimiz tarafından yasaklanmış şeylerdir. Evet, alkollü içecekler için bakın burada biraz önce söylemiş olduğumuz şeyleri daha güzel açmış arkadaşlar. İnsanın beyin fonksiyonlarından birçoğunu olumsuz yönde etkiler alkollü içecekler. Yani insan sağlıklı düşünemez. Görmüşsünüzdür böyle sarhoş olup sokaklarda giderken e, doğru dürüst yürüyemeye, yürümesini bile kaybeden, konuşması bir farklı olan insanlar çok acınacak durumlardadır. Çünkü beyin fonksiyonlarını tam olarak kullanamıyorlar. Halbuki Allah-u Teala bizim beynimizi, aklımızı her zaman tam kullanmamızı ister. Kontrol altında tutmamızı ister. Evet, sosyal ilişkileri olumsuz yönde etkiler alkol. İnsan kendisine ve başkalarına olan saygısını yitirir demiştik biraz önce. Alkol kullandığı zaman normal hareket edemediği için hem kendisine olan saygısını hem de başkasının ona göstermesi e, mümkün olan, göstermesi gereken saygıyı da kaybetmiş olur. Bazen biraz önce söylediğim gibi konuşmasıyla, yaptığı hareketleriyle, doğru dürüst yürüyememesiyle çok gülünç durumlara düşebilir. Makam sahibidir. Belki çok saygın bir insandır ama alkol aldığı zaman kontrolü kaybettiği için bir anda komik durumlara düşebilir arkadaşlar. Allah hepimizi muhafaza etsin.
Evet, cinayet, trafik kazası, yaralama e, gibi haberlerde maalesef hep gözümüze sürekli çarpıyor veya kulağımıza geliyor, duyuyoruz. E, hep bütün bu tür şeylerin e, ya da birçoğunun, bütün demeyelim de birçoğunun alkolden kaynaklandığını, cinayetlerin, trafik kazalarının, yaralamaların e, oradan kaynaklandığını görüyoruz. İşte kumar için mesela yine alın teri ile elde edilen helal kazancın değerini e, düşürür diyor. Kumar oynandığı zaman ne yapıyor insan? Alın teriyle inşaatta çalışarak, ticaret yaparak, işte de herhangi bir iş, hangi mesleği yapıyorsa ticaret olabilir, inşaatta çalışma olabilir, devlet dairesinde herhangi bir e, işte çalışıyor olabilir. Kendi alın teriyle, emeğinin karşılığı olarak almış olduğu paranın değerini ne yapıyor? Düşürmüş oluyor. Kişiyi artık çalışmamaya, tembelliğe sevk eder. Kumardan kazanmanın, hileyle kazanmanın yolunu öğrenmişse, alın teriyle kazanan kişiden alıp kendisi tembellik yaparak e, onu ne yapar? E, tüketir. Dolayısıyla e, alın terinin, alın teriyle kazanan paranın ayrı bir kutsallığı, ayrı bir değeri vardır bizim inancımıza göre. Ama o onu yok etmiş olur. Yine kumarda kazanmak veya kaybetmek kişiyi hırslandırır. Sürekli olarak kumar oynamaya, sürekli olarak yenmeye. Hatta görüyorsunuz hepimizin bildiği şey. Yani adam artık en değerli eşyasını, varlıklarını bile satmaya, elinden çıkartmaya başlıyor. O da bitiyor. Ondan sonra başkasından borç alıyor. En son e, çok rezil bir durumda, e, sefil, sefil bir vaziyette ortalıkta kalıyor. Allah muhafaza. Bulaşmayalım. E, insanların da bulaşmaması için elimizden gelen gayreti gösterelim. Yasaklı maddeler içinde birkaç şey söyleyeyim arkadaşlar. İnsanın akli dengesini ve sinir sistemini bozar. Biraz önce söylemiştik. Allah muhafaza, hiç bulaşmamak gerekir. Yani merak edilecek, e, denenecek bir şey kesinlikle değil. İnsanı diyor dönüşü olmayan bir yola sürükler. Başka, kişinin kendini bile bile ölüme götürmesi demektir. Çünkü dozajı e, değil mi, kaçırdığı zaman diyor yani bir anda Allah muhafaza vücudun dengesini, sistemini bozduğu için ölümle bile sonuçlanıyor biliyorsunuz. Çünkü e, öyle bir şey ki e, kullandıkça kullanma miktarını artırma durumuna düşürüyormuş insan, Allah muhafaza. Kullanıyorsun biraz daha, biraz daha, biraz daha fazla, daha fazla kesmiyor artık. En son e, ölme durumuna geliyor veya bunalıma girip intihar ediyor. Allah muhafaza etsin yani. Evet. Bunun için ne demiş? Stop demiş. Yani bağımlılık yapan maddelerden korunmak için kişinin öncelikle merak duygusunu bastırıp merak, merak edilecek şeyi merak etmek gerekir. Yani kötü bir şeyi merak etmemek gerekir. Allah'ın bize vermiş olduğu aklı e, merak edilen, edilmesi gereken şeylere karşı yönlendirip insanlığın yararına, kendi yararımıza, e, Allah'ın rızasını kazanmaya vesile olacak şeyleri merak etmek gerekir. Yani yasaklanmış bir şey zaten onu merak etmeye değmez. Çünkü o merak başımıza çok büyük bir tehlike açar arkadaşlar. Birçok insan zararlı maddeleri bir defa kullanmak, bir defa bir bakayım ya nasıl bir şeymiş der ama o onun son kullanışı olmuyor maalesef. Devamı geliyor yani.
Evet, onun için arkadaşlarımızı iyi seçmemiz gerekir. Arkadaş hatırı diye bir şey olmaz bu işte. Yani olumlu şeyler de olur ama bu olumsuz şeyler arkadaşın hatırı için bir, şey, bir yakayım bakayım şu sigarayı dersiniz. Onun içinde de uyuşturucu olur. Allah muhafaza. Bundan kaçınmak gerekir arkadaşlar. Kumar da aynı şekilde. Nefse ve şeytana e, nefsimizin istek ve arzuları arasına bu imtihan gereği olarak belki bir meyil uyanır. Yani hoşumuza gider kısacası. O sebeple hiç o işten hoşlanmak durumuna düşmemek için, nefsimizin bizi aldatmaması için en güzeli hiç onlara dönüp bakmamak bile gerekir. Aile bağlarımızı kuvvetli tutmamız gerekir. Tabi burada özellikle bizim e, gibi büyüklere, yani babalarımıza, ailemizin büyüklerine, abilerimize, ablalarımıza öyle diyelim. Yani biz kardeşsek ablamıza, abimize, çocuksak annemize, babamıza çok büyük görev düşüyor. Aile bağlarımızın kuvvetli olması gerekir. Çocukların e, yalnızlığa terk edilmemesi, e, dışlanmaması, aile bütünlüğünün sağlanması, sevgiyle, şefkatle, muhabbetle sağlanması gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bunları bize niye söylüyorsunuz? Biz şu anda çocuğuz. İleride çok yakın bir zamanda, çok fazla geçmeden, çünkü zaman çok çabuk geçiyor arkadaşlar. Ee, anne veya baba olduğu zaman insanın bunları hatırlaması önemlidir diye söylemiş oluyorum. Evet, dersimizi burada bitirelim. Ünitenin sonundaki e, soruları yapmanız menfaatiniz icabıdır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. İyi dersler. Teşekkürler arkadaşlar.